Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin bugünkü setinden gelen yepyeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Yalı Çapkını ile ilgili en yeni haberlerden haberdar olmak için kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar.